Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine şöyle çok güzel bir oya modeli buldum. Onu anlatacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayacağım arkadaşlar. Şöyle yine ben ipimi boncuğumu dizdim. Oyamız iki aşamadan oluşacak. Evvela altını yapacağız. Yapacağımız yazmanın ebatına göre altını yapacağız. Daha sonra üstünü yapacağız. Şöyle zincir çekerek başlayacağım. Şöyle beş zincir çektim. dört tane boncuğumu bağlayacağım. Yine bir beş zincir. dört tane boncuğumu bağlayacağım. Yine beş zincir. dört boncuğumu bağlayacağım. Oyamızın altı böyle arkadaşlar. Ben biraz ilerleteyim. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi biraz dikkatli izlemenizi istiyorum. Çünkü oyamız biraz zahmetli bir oya. Şöyle arkadaşlar, yanına ben biraz zincir çektim. Şöyle dörtlü boncuğumuzun ortaya battım. on bir tane boncuğumuz olacak. dört dört üç de ortaya. Şimdi evvela şu ilk dörtlü boncuğuma tığımın üzerinde boş ipimi aldım. Birinci boncuğumu doladım, ikinci boncuğumu doladım, üçüncü boncuğumu doladım, dördüncü boncuğumu doladım. Şimdi üç tane boncuğumu aldım. Şöyle arkadaşlar tığımın üzerine ipimi aldım. Şöyle alttan geçirdim. Şimdi boncuğumu aldım. Bu boncuğumla tığımın üzerine doladığım boncuk, boncuğumun ilkini geçirdim. Şimdi diğer boncuğumu aldım. Bununla da bir diğer boncuğumu şöyle bağladım. Bu boncuğumla da yine bir diğerini bağladım. Dördüncü boncuğumla da tığımın üzerine aldığım son dördüncü boncuğumu bağladım. Şimdi arkadaşlar alttaki dörtlü boncuğumuzun ortaya battım.
Şimdi üç tane zincir, şu beşli zincirimin ortaya battım. Yine bir üç zincir, dörtlü boncuğunu ortaya battım. Yine on bir tane boncuğumu alacağım. Boncuklarım biraz geride kalmış, yaklaştırayım. Yine karşılıklı dört dört boncuğumuz olacak. Ortaya da üç tane boncuğumuzu koyacağız. Şöyle. Şöyle evvela dört boncuğumuzu arkadaşlar şöyle tığımın üzerine ipimi boş aldım. Birinci boncuğumu şöyle doladım. İkinci boncuğumu doladım. Üçüncü boncuğumu doladım. Dördüncü boncuğumu doladım. Şimdi ortaya üç boncuk. üç boncuğumu arkadaşlar şöyle tuttum. Biraz netleştireceğim. Şöyle üç boncuğumu aldım. Tığımdan alttan geçirdim. Boncuğumu aldım. Karşılıklı diğer boncuğumla alttan geçirdim. Şimdi diğer boncuğumu aldım. Diğer boncuğumla bir diğer boncuğumu bağladım. Bu boncuğumla da şöyle hepsini bağladım. Yine dörtlü boncuğumuzun aradan geçirdim. üç tane boncuk, beşli zincirin ortaya, üç tane zincir, dörtlü boncuğun ortaya. Yine dört boncuğumu arkadaşlar şöyle evvela ipimi boş doladım. Birinci boncuğumu doladım. İkinci boncuğumu doladım. Üçüncü boncuğumu doladım. Dördüncü boncuğumu doladım. Şimdi ortaya üç tane boncuğumu aldım, tığımın üzerine ipimi aldım. Şöyle alttan geçirdim arkadaşlar. Şimdi boncuğumun birini aldım. Bununla tığımın üzerine aldım. Boncuğumu şöyle bağladım.
Şimdi bir diğer boncuğumla yine karşısındaki boncuğumuzu bağlayacağım. Bir diğer boncuğumla yine karşısındaki boncuğu bağladım. Bir diğer boncuğumla tümünü şöyle çektim. Şöyle bunu arkaya attım. Dörtlü boncuğumun araya battım. üç tane zincir. Şu aşağıdaki beşli zincirimi ortaya battım. Şimdi üç zincir. Bir tane daha yavaş yavaş anlatacağım arkadaşlar. Daha sonra ben biraz ilerleteceğim. Şimdi yine on bir tane boncuğa ihtiyacımız var. dört bir kenar, üç orta, dört de bir kenar olacak. Şimdi evvela tığımın üzerine boş ip aldım. Birinci boncuğumu doladım. İkinci boncuğumu doladım. Üçüncü boncuğumu doladım. Dördüncü boncuğumu doladım. Şimdi üç tane boncuğumuz aldım. Şöyle alttan geçirdim. Bu tekli boncuğumuzla arkadaşlar tığımın üzerine aldım. Diğer tekli boncuğumu şöyle bağladım. Bir diğer boncuğumla yine karşılıklı diğer boncuğumu şöyle bağladım. Bununla da son boncuğumla da tümünü bağladım. Şöyle bunu geriye verdim. Dörtlü boncuğun aradan battım. Zincirli de yapılıyor ama arkadaşlar ortada o zaman ip kalabalık görünüyor. Bak bunda gördüğünüz gibi orta ip çok az. Boncuklar daha çok kendini gösteriyor. Oyanın aslı bu. Şöyle yine üç boncukla aşağıya indim. üç boncukla dörtlü boncuğumuzun araya battım. Şimdi biraz ilerleteceğim. Son kez yine tekrar edelim arkadaşlar. Şöyle tığımın üzerine ipimi boşaldım. Birinci boncuğumu doladım. İkinci boncuğumu doladım. Üçüncü boncuğum, dördüncü boncuğum.
Şimdi arkadaşlar şöyle üç tane ortaya koyacağımız boncuğu aldım. Şöyle geçirdim. Yavaş yavaş yapacağım anlayın diye. Şöyle boncuğumu aldım. Karşılıklı boncuğumu da geçirdim. Şimdi bunu aldım. Tığımın üzerine aldım bir diğer boncuğumdan. Diğer boncuğumu aldım. Diğer boncuğumla geçirdim. Şimdi son boncuğumu da aldım. Hepsini bağladım. Şöyle onu arkaya doğru attım. Dörtlü boncuğumun araya bağladım. üç tane zincir, beşli boncuğumun araya. Bu kadar yeterli sanırım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma beğeni yapıp abone olmanızı da rica ediyorum arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum.